Merhaba film severler. Bugün size izledikten sonra uzun süre etkisinden çıkamayacağınız 3 film önermeye geldim. Bu filmler diğerlerinden farklı. Filmi izledikçe inandığınız hayatın köşelerinde, kırmızı çizgilerinde gezinirken kendinizi bulacaksınız. Birinci film En İyi Teklif. Virgil Oldman, Avrupa'nın en prestijli müzayede evlerinin birinde eksperdir. Onun için bir tablonun güzelliği değil, aynı zamanda maddi değeri çok önemlidir. Soğuk ve mesafeli biridir. Tek tutkusu herkesten gizlediği, biriktirdiği tablolar iken yalnız bir hayatı tercih etmiştir. Bütün seçtiği tablolar kadın portreleridir. Kişisel koleksiyonundan kimsenin haberi yoktur. Sessiz ve kontrollü hayatına devam ederken tanımadığı birinden sürekli telefonlar almaya başlar. Genç bir kadın ailesinin öldüğünü, antika dolu devasa bir villanın içinde bütün servetinin yattığını söyler. Ondan yardım ister. Onu arayan kadına ulaşmaya çalışır. Yüz yüze görüşemez. İşte bu noktada basit bir antika değerlemesi yaparken aslında psikolojik bir çıkmazın içine girer. İkinci film Prestij. Şimdi bambaşka bir dünyada 19. yüzyılda Londra'da gaz lambalarıyla aydınlatılmış illüzyon gösterilerinin olduğu bir salonda koridorlardan gelen bağırmalarla sihirbazların arasında buluyoruz kendimizi. Prestij her saniyesiyle aklınızı test eden, sizi daldan dala atan iki sihirbazın güç mücadelesini konu alıyor. Bu sadece bir rekabet değil. Birbirlerinin sırlarını çalmak, gösterilerini sabote etmek, hatta gerektiğinde onları sahnede silahla vurmak. Her şeyi göze alarak en yüksek değeri, en iyi gösteriyi sunmaya çalışıyorlar. Filmin merkezindeki ışınlanan adı verilen gösteri için Nikola Tesla bile bu filme konu oluyor. Prestij her anıyla sizi şaşırtmayı, duygusal olarak çökertmeyi amaçlıyor. Bu filmde gördüğünüz hiçbir şey göründüğü kadar masum değil. Üçüncü film Aşk Denizi. Listenin en tehlikeli, en tutkulu, en paranoyak film. Aşk Denizi'nde bir katilin peşinde bir polis değil, aynı zamanda kendi yalnızlığının, güvensizliğinin esiri olmuş bir adam vardır. Al Pacino'nun zamanın en iyi oyuncusu olmasını sebebini görüyoruz aslında. Yorulmuş, bıkmış bir polisin hayatının aşkını ararken hiç ummadığı kadar bir katilin tuzağına düştüğünü görüyoruz. Bu gizemli katili yakalamak için polis her yıl denese de her randevuda farklı bir ipucunu yakaladığını zannediyor ama ondan uzaklaşıyor. Polis randevuya çıkmayı o kadar önemsiyor ki bir yerden sonra katil olarak anılacağından şüphelenmesine rağmen kontrolünü kaybedip bu işi yapmaya devam ediyor. Sonuç olarak sanat, aşk ve tehlikeyi bir arada bulabileceğiniz 3 filmi sakın üst üste izlemeyin. Çünkü gerçekten hepsi sizi şok edecek. İyi seyirler, hoşça kalın.